Bankalar Caddesi'nde bekleten ikinci araba. Plaka 06 EAR 751. Otobüsü bekleten arabalar. Trafik polisi yok. Herkes istediği gibi park ediyor. Şoför ve yolcular çıldırıyor. Şoför geliyor. Bak geldi. Geldi şoför. Geldi şoför. Geldi şoför. İkinci. Beyefendi iniyor. Bu üçüncü araba. Bankalar Caddesi'nde bu üçüncü araba. Bir sefer durduk. Yolcu bekliyoruz. Şoför bekliyoruz. Plakayı yazıyoruz, gönderiyoruz. Fakat ekip gelince kadar kaçtıkları için ceza da almıyorlar. Trafik kilitlendi. Yolcular elle itiyorlar. Yolcular arabayı elle itiyor. Yolcular arabayı elle itti.